Merhaba arkadaşlar. Şu sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle şu kamerayı ayarlayayım. Şöyle. Heh. Şurada daha mı iyi olur? Böyle, böyle daha iyi. Gelen sesleri, yavru seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama yavrular çıkmış. Ben de biraz önce fark ettim. Şimdi bir anneyi bir kaldıracağım. Bir yavrulara bakalım. 4 yumurta vardı. 4'ü de doluydu. En son dolu boş kontrolü yaptığımda. Bakalım kaç tane çıkmış. Biraz önce geldim. 2-3 gündür evde yoktum. Kuşlara bir bakayım dedim sularına. Yavru seslerini duyunca şöyle bir bakalım dedim. <clears throat> Kamerayla birlikte ben de ilk defa göreceğim. Anne bir müsaade eder misin? Bir bakalım. Hadi bakalım. Kaç tane var? Oo maşallah. Oh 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 süper. <clears throat> 3 tane yavrumuz çıkmış. Bir tane yumurta var. Tiplere bak. Süper. <clears throat> Yeni çıkmışlar. Fazla rahatsız etmeyelim. Anne gelsin geri yatsın. Şu babamız zaten. Şimdi bunlara yarın bir yumurta haşlayayım. Haşlanmış yumurta vereyim anneye. Güzel, yavrulara daha iyi bakar o şekilde. Bir hafta 10 gün sonra da haşlanmış yumurta, çünkü onu idare eder. Zaten onun şu anda kursağında şey vardır, maması vardır. Onlar zaten yavrulara bakabilir o. Haşlanmış yumurta da ek bir takviye olur. Onun dışında bir hafta 10 gün sonra da bunlara güzel bir mama hazırlarım. Bütün kuşlara, yani kanaryalara.
Şurada golden finch'ler var. Ona burada yine var. Bunlar da yavru hazır, yumurta hazırlığı yapıyorlar. Zaten belini falan eğmiş bayağı, yine yumurtlayacak. Orada vardı. Bunlar duruyor mu? Buradakiler de duruyorlar. Yavrumuzla büyük baba erkek. Burada da yavrularımız var. <clears throat> Bunların annelerini öldü. 3 yavru var burada. Baba bu. Anne hastalandı, öldü. Bu kuşların hepsine bir mama yaparız. Hem de bu yavrulara da bir şey olur. Ek bir takviye olur, besin olur. <clears throat> Yavru çıktığı zaman ilk bir 3-4 gün, bir hafta hiçbir şey vermenize gerek yok. Anne onun zaten yavru çıkmadan 3-4 gün önce, bir hafta öncesinden kursağında onun mamasını hazırlıyor zaten. Onun maması hazır zaten. O yüzden yavruya bir 3-4 gün, bir hafta o şekilde bakar, rahat bir şekilde bakar. Ama daha sonrasında <clears throat> elma verebilirsiniz. Haşlanmış yumurta verebilirsiniz. İşte yine yumurta maması yapabilirsiniz. İçine <clears throat> farklı ek besinler katarak havuçtur, işte başka şeylerdir. Onları zaten göstereceğim. Anne sesleniyor, yem verecek zannediyorlar. Bunları daha fazla rahatsız etmeyelim. Onu dediğim gibi bunlara mama yaparken onun da videosunu çekerim. Onu da görürsünüz. Şimdi kuşları yerine koyalım. Daha fazla rahatsız etmeyelim yavruları.